Ha. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ato.
Ay. Ne oldu? Halledebildiniz mi?
Ya yok. Derya yalan oldu. Ayarlayamadık.
Ya.
Arkadaşın forsuna güvendik.
Benim ne suçum var Atakan?
Ya Füsun.
Ne yapacağız?
Füsun söylesin.
Evet.
Yok.
Evet.
Yok ben videolarını girdim izledim. Sesin çok güzel Füsun.
Bence de ama önce Atakan'ın Füsun'dan çok güzel bir özür dilemesi gerekiyor.
Ben niye özür diliyorum ya şimdi durduk yere?
Ben şahidim ya. Sabahtan beri kıza neler söylediğinin tek şahidi benim.
Bence Füsun affeder, şarkıyı da söyler.
Bence de.
Lütfen Füsun abla.
Ay kurban olurum.
Ato.
Özür dilerim.
İyi tamam söyleyeceğim.
<laughs> Oh tamam. Ben bu ampulleri asmaya çıkıyorum dışarı.
Ben sana yardım edeyim.
Benden de öyle dileseydim keşke.
Hayatımda Füsun'a...
Dileyeceksin tabii. Sabah beri soğukta orada burada. <laughs>
Füsun'um.
Hazır mısın?
Ya biraz son dakika oldu. İşte şarkı düşünüyorum.
Ya sen yaparsın da nasıl bir şarkı olsun? Ne var aklında?
Bilmiyorum ne söylesem.
Ya canın ne istiyorsa onu söyle. Ama açılışta söylediğin çok güzeldi. Böyle romantik bir şeyler.
<laughs> Niye? Sevgilin mi var?
Yok.
Ha, benim de yok.
Benim de yok ya.
Sen nasıl yok ya? Abimle evleniyorsun Atakan.
Ha. Hayır ya şey dedi. Bozuştular ya onu dedi.
Ha. Olsun ya. İnsanın bazen bozuşacak birine bile ihtiyacı var.
Çok doğru. O kişi de Atakan.
Mihran da yok ortalıkta bugün.
Ortalığı dağıttın.
Biz varız.
He.
He. Bizim için söyle.
Aşk şarkısı kız.
Aşk şarkısı be.
Aşk şarkısı be.
Ha. Yani manitamız yoksa arkadaşlığımız var.
Ha?
Evet.
Kız ver. Ver, ver.
İşte bu be. İşte bu. Biz bize yeteriz.
Kız herhalde be.
Haydi.
Yeteriz.
Ne söyleyeceğim?
Allah söyle.
Ayva çiçek açmış. Değil evet. Fikrimin ince gülü.
Ha? Yolla.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince Kalbimin şen bülbülü, o gün ki gördüm seni, yaktın yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın yaktın beni. Kızım ne daldın? <laughs> Allah'ım yarabbim.
Yaktım be.
Ah be.
Tam anlayamadım ben bunu ya. Şimdi...
Yok yok, burayı sıkacağınız ben biliyorum.
Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş ablacığım. Gel biz yardım edelim. Altan'ım.
Oo, Caner. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Ha?
Masa düzeni mi? Aynen abicim, köşeye ayırdım sana.
Caner, Caner. Şöyle.
Kim söylüyor? Sürpriz diyelim.
Ya bu arada ilk defa canlı dinleyeceğim seni.
Ya o kadar güzel söylemiyorum ya.
Hadi canım, videolarını izledim, bayağı iyisin.
Feyyaz!
Merhaba.
Füsun. Erken mi geldik ya?
Yok yok gel gel.
Yok. Masalar hazır da. Feyyaz şarkıyı ben söyleyeceğim. İlk diyorum şarkıyı geçen gün sana bir
Feyyaz böyle mi otursak?
Ha, Füsun biz oturduk buraya.
Tamam.
Cihangir Bey. Ya bunu sen getirdin. Şimdi zarar vermek istemiyorum ama burada bir temassızlık var ya.
Abi aman çarpılmayın.
Ya bu arada sağ ol ya.
He?
Ya bugün dedin ya ciddi değilse bitsin falan diye.
Ya ben onu öylesine söyledim Aleyna.
Yok yok. Ya ben bugün dedim ki bu işin adını koyalım yoksa bırakalım. Artık ciddiyiz. Senin sayende.
Allah benden razı mı olsun?
Olsun vallahi.
Vallahi.
Vallahi olsun. Sağ ol.
Ne demek?
Geldim.
Bir iki, bir iki, bir iki. Nasıl?
Bence gayet iyi.
Değil mi? O zaman başlıyor.
Buyurun.
Seni dinliyoruz.
Annem her şey tamam mı?
Atakan.
Hakim abi.
Atakan, Atakan. Başlıyor.
Aynen hadi başla.
Heh.
Ne söyleyeceksin?
Yani aşk şarkısı. Söylemeyeyim mi?
Hayır söyle işte.
Ha.
Füsun.
Hadi.
Sağ ol. Gece yine sana emanet.
Atakan.
Hadi.
Öf. Bir iki.
Selma, boş mu oturabilir miyim?
Tabii.
Herkes hoş geldi. Ay <laughs> sevgililer gününüz kutlu olsun hepinizin. Geçen kafenin açılışında da şarkı söyledim. Değil mi Atakan, açılışta? Şarkı tuttu, bayağı popüler oldu. Şimdi 112 takipçim var. 120 olursa fenomenlik yoluna doğru gideceğim. Bakacağız.
O ne? Fenomen ne?
Ama olsun, olmasa da olur. Burada sizin karşınızda şarkı söylüyor olmak bana böyle önemli hissettiriyor. O zaman başlayalım.
Başla yavrum.
<laughs> Son hazırlıklar.
Onu tam şey yap. Derya!
Atakan.
Ama.
Ato ne haber ya?
Ya Derya! Arkadaşlar Derya Bedavacı geldi. <laughs> Ya, hoş geldin.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hayranınızız, hayranınızım, hayranınızım.
Ya çok teşekkür ederim.
Altan, çok büyük hayranım.
Nişanlısıyım de, nişanlısıyım de.
Bak, bak annemler de orada. Annem.
Kıymet teyze merhaba.
Derya! Ay bu küçücüktü.
Bak bu taraf olduğu gibi bizim. Hakim abi, Cihangir Bey, Selma, Feyyaz, Aleyna, Füsun. Bak Füsun da burada. Yazlıkta beraberdik, hatırladın mı?
Füsun merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi verdiler fotoğrafı. Dedim o benim hayatımı kurtardı ya. Yunus Atakan, seni kırmak ne mümkün.
Ay Atakan onu boğulmaktan kurtardı. Tabii. Hı.
Ya <laughs> eyvallah, ne demek. <laughs> İyi yaptın, hoş geldin.
Dedim neredeyse gideyim söyleyeyim o zaman.
Ya çok teşekkür ederim. Cansın. Şöyle...
Harika bir akşamdı.
Bizim için de öyle, hele benim için.
Füsun yine söyleyelim.
Ay tamam.
Vallahi müthiş olur ya. Deryacığım artık mekanı öğrendim. Bekleriz yani.
Geleceğim tabii ki.
Yine bekleriz.
Geleceğim tabii ki. Çok teşekkür ederim.
Derya eve de menemenciye de muhakkak bekliyoruz ha.
Geleceğim tabii ki. Gelmez miyim Kıymet teyzeciğim?
Ay canım benim.
Ben gideyim artık. Çok teşekkür ederim her şey için. Kendinize çok iyi bakın.
Ya harika bir geceydi. Ayağına sağlık. Ben seni geçireyim.
Tamam hadi.
Ne oldu Altan Efendi, ağzın açık kaldı.
Dedim. Ya. Ne?
Çok güzel söyledin. Ben ne kadar duygulandım biliyor musun? Çok alkışladım seni.
Ya. Ama bir heyecanlandım var ya. Elim ayağım titredi.
Canım çok güzel söyledin.
Ya, elimi de tuttu.
Kız nasıl hemen tuttu elini? Ay ne kadar bizden biri, ne kadar halktan biri. Meşhur ama halktan. Ay bayıldım. Ay canını yerim ben onun.
Ha. Mihran Bey.
Kaptan.
Memnun oldum.
Nerede kaldın kaptan ya?
Kusura bakmayın, bir işe takıldım, geç kaldım.
Tamam ama geç kaldık, çıkmamız lazım.
Hemen palamarları çözelim, çıkalım.
Tamamdır.
Kolay gelsin. Yardım lazım mı?
Ay yok yok, teşekkür ederim.
Füsun çok güzel şarkı söyledi değil mi?
Çünkü sesi çok güzel ve kesinlikle bu işi yapması lazım.
Sen de çok güzel çizim yapıyorsun, hayal kuruyorsun. Bence artık eskiz defterlerinde kalmaması lazım hayallerini.
Bence abartıyorsunuz.
Sana bir haberim var.
Cihangir Bey, bakın yine kurs diyecekseniz...
Evet.
Kusura bakmayın, tamam ama...
Selma, bir dinle, izin ver konuşayım.
Özür dilerim, tamam pardon.
Bir yol buldum.
Nasıl?
Dersleri buradan verebileceğim.
Anlamadım.
Online, internetten. Sen de hem kardeşinden ayrılmadan derslere katılabileceksin.
Cihangir Bey, ben...
Selma, mazeretin kalmadı. Gel gir şu derslere, bir dene kendini. Senin için iyi bir şey bu.
Evet arkadaşlar, tabii sürprizlerimiz bitmiyor. Sırada ne var? Ne yapıyoruz? Dilek tutuyoruz. Hadi dışarı, hadi. Hadi dilek fenerleri dışarıda. Herkes birer tane alsın. Hadi üstünüzü de sıkı giyinin, dışarısı çok soğuk. Hadi. Benim montu da, benim montu da. Altan, Altan benim. Hadi koştur, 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 koştur. Altan.
Aa Derin bak. Derya Bedavacı ablamla olan diyetini paylaşmış bak.
Ablam paylaşmış, bir bak bakayım.
Paylaşmıştır herhalde. Dur bir dakika bakalım. Aa Derin bu ne?
<laughs> Takipçi sayısına bak.
Bir dakika bayağı artıyor baksana.
Bak daha da artıyor bak, yenile bir daha.
Abla, <laughs> baksana.
Böyle giderse geçer beni.
İnanamıyorum şu an. Bir an ünlü oldu.
Harbi ne oldu abla? Dur bekle, biraz bekle sonra yenile.
Tamam.
Evet arkadaşlar, dilek fenerlerimiz hazır. Şimdi burasını yakıyoruz. Sonra da gözlerimizi kapatıyoruz ve dileğimizi tutuyoruz. Artık iş olur, aş olur, ne bileyim para olur, altın olur, sevgili olur. Artık ne istiyorsak.
Atakan, gözlerimizi hiç açmayacağız mı oğlum?
Anneciğim arada bir açacağız tabii.
Tamam.
Ben halledeyim Kıymet Hanım.
Teşekkür ederim.
Hazırsak yakalım arkadaşlar.
Ne dileyeceksin?
Huzur.
Leylim Hanım sen ne dileyeceksin?
Soba.
Ablan alacak yakında. Hem yeni işiyle birlikte belki güzel sıcak bir eve de taşınırsınız.
O tam hayal oldu işte.
Niye?
Pardon, çok özür dilerim.
Gel bakalım. Gel bakayım sen şöyle öne biraz.
Evet Altan Efendi.
Dön bakayım bana. Şimdi bu nasıl?
Ne diliyoruz?
Söylemem.
Söylemez misin?
Ben... Bismillahirrahmanirrahim.
3, 2, 1, salın. Hop.
Sal diyor. Oh. Ha. Takıldı sandım.
Hangisiydi bizimki?
Şuradaki.
Kıymet Hanım, sizi 2 dakika kaçırsam.
Nereye?
Yok, buradayız. Şöyle.
Olur. Müsaade eder misiniz?